Aa, Ada evcilik oynayacağım demişti. Oyuncakları burada. Allah Allah. Nereye gitti bu kız? Talha da yok mavi sandalyesinde, televizyonda izlemiyor. Kesin bunlar var ya benden gizli bir yerde tablet bakıyorlar. Yakaladım sizi. Ya koltuğun arkasında da yoklar. Ada, Talha neredesiniz? Bahçeye mi çıktılar yoksa? Bahçeye mi çıktılar? Kamber, Zeytin, bu adanın tacı değil mi? Evet. Kesin bahçeye çıktılar. Kamber doğru söyle, saklanıyorlar mı? Yok. Ada, Talha neredesiniz? Arkadaşlar Zeytin'i bile tembihlemişler. Zeytin bile söylemiyor yerlerini. Aa, demek ki burada oyuncakta oynadılar. Barbie'leri almışlar. Neredesiniz siz? Doğru söyleyin bana, neredesiniz? Ada, Talha neredesiniz? Siziler sizi. Benden gizli tablet bakıyorsunuz. Ver o tableti çabuk. Ben demedim mi ikinize de evcilik oynayacaksınız diye. Ver ver ver, alıyorum. Tabletinize el koydum. Bak kaçıyor bak, kaç bakalım. Sen görürsün. Sana ceza vereceğim. <laughs> Ay kaçıyorlar bak. Bakın bu köpüğün için getirdim biliyor musunuz? Üstünde evcilik oynarsınız diye masa gibi. Bahçede evcilik oynayalım, ne dersiniz?
Olur. Ben bunu suya koyar üstüne çıkarım.
Nasıl suya koyacaksın? Aa oğlum niye attın şimdi havuza? Ya var ya seni. Ben de seni havuza atayım mı?
Hayır.
Ben de seni havuza atayım. Gel buraya, o köpeğe bineceksin. Bakalım köpük seni taşıyacak mı taşımayacak mı? Ondan sonra evciliğimizi oynayacağız arkadaşlar.
Ya ben şaka yaptım.
Hayır şaka maka yok. Çık bakalım taşır mı? Kamber, Kamber bu köpük Talha'yı taşır mı?
Babam binsin binsin.
Çık bakalım, otur bakalım. Otur bakalım.
Bence taşır.
Hayır atlamayacak, oturacak. Otur bakalım taşır mı?
Ya otur otur.
Otur otur otur. Taşır mı taşımaz mı? Taşımaz. Talha dur, batacaksın. Ay batacaksın Talha. Tamam vazgeçtim. Bak düşersin, kıyafetleri düşersin.
Hayır hayır. Olur. Hayır.
<laughs> Adaya bakın arkadaşlar. Ada sen bin bakalım taşıyacak mı seni? Talha çık çık, tamam evcilik oynayalım onda. Bak ne yapalım biliyor musun Ada? Ay arkadaşlar Talha binseymişsin batar mısın? Bak ne yapalım Ada biliyor musun?
Barbiler binebilir.
Nilo'nun evini buldum ya. Nilo'nun evini bu köpüğün üstüne kuralım mı? Ne dersin?
Olur.
Hadi getirelim Nilo'nun evini. Koş koş koş. Hadi bakalım. Arkadaşlar harika bir evcilik bizi bekliyor. Madem Ada o kadar çok hazırlamış oyuncağı. Nerede Nilo'ya oyuncağın? Aa ya da dur kamyoneti getirelim. Boş ver boş ver. Kamyoneti götürelim Ada. Buradaki evler yeter. Nilo'nun evini mi götürüyoruz? İyi hadi Nilo'nun evini kuracakmışız. Tamam. Ay döktün hepsini. Ay arkadaşlar döke döke gidiyor. Dur ben topluyorum getiriyorum. Hepsini döke döke gitti. Şaşkın bu kız ya. Birazcık dikkatli olsan ne olur sanki. En azından tablet bakmaktan iyidir. Hadi bakalım. Nilo'nun evini kuralım. Ada, Nilo'nun evini köpeğe kurduktan sonra havuzda yüzdürelim mi?
Olur, ben zaten öyle düşünmüştüm.
Harikasın. Bakalım eksik parçalar var mıymış? <laughs> Aa, Ada, bir bebek ağlama sesi geliyor.
Evet.
Ya kim ağlıyor? Ada bu Barbie mi İpek mi?
Bence İpek. Çünkü İpek en fazla o ağlar.
<laughs> Beni oyuna çağırmadılar. Aşk olsun, küstüm size. <laughs> Aa,
Barbie.
Allah Allah, sesi geliyor ama bir ağlama sesi geliyor. <laughs> Ada, Ada çabuk koş. Sesler ağacın o taraftan geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Ada'nın ağlayan bebeğini bulacağız. Bakalım hangisi ağlıyor. Kızım nereye gidiyorsun? <laughs> Ay Barbie neredesin? Ağaçların arkasına falan mı saklandın? <laughs>
Barbie. Barbie senin burada ne işin var?
Aa, ay inanmıyorum, gerçekten bu Barbie. Kız Barbie alacağın olsun, ne işin var burada? Bize niye haber vermedin?
Kurbağacık. Yavru kurbağa.
Ay <laughs> beni burada bıraktınız. Güneşin altında yandım bütün gün. <laughs> Bronzlaştım. Şu halime bakın, acilen kuaföre gitmem lazım kızlar.
Dur Barbie, ben seni alayım.
Ay al beni hadi iş. Beni unuttunuz burada. Ay Barbie ne güzel işte güneşlenmişsin. Arkadaşlar bütün gün Barbie'yi bahçede bırakmışız.
Barbie'cim güneşlendiği istersen havuza girebilirsin.
Kızım ne yaptın? Aa, kızım ne yaptın?
Yazık, aynı işi yapmış Barbie'nin.
Kızım nasıl içi yanmış? Attı havuza ya. Ay dur, babandan mı istesek, alabilecek miyim? Dur telefonum düşmesin. Aldım aldım tamam. Ay Sedoş iyiyim ben böyle, vallahi yüzeceğim, bırak beni. Aa ben yüzeceğim, bırak beni diyor Ada.
Evet.
Yüzsün mü Barbie?
Yüzsün.
Oh çok güzelmiş. Ay serinledim vallahi. Bütün gün yanmışım. Oh ananasım da geldi. Ben burada kızlarla yüzerim. İyi tamam Barbie sen bilirsin. Ada biz oyun evimizi kuralım artık, yapacak bir şey yok. <gasps> İnanmıyorum. Ada koş. Ada renkli topları birisi havuza atmış.
Aa eyvah.
Ve senin unicornun patlamış galiba. Kızım nereye gidiyorsun? Aa koşturdu gidiyor. Kızım dur, nereye koşuyorsun? Ada dikkat et. Ya zeytinin kuyruğuna basacaksın şimdi. Kızım dur düşersin. He anladım, şeyle mi toplayacaksın? Kepçeyle mi toplayacaksın? Öbür taraftan, öbür taraftan ilerle.
Amacım.
Ay inanmıyorum. Unicorn da patlamış. Ay.
Ya kim unicorn'u patlattı? Hep sevdiğim unicorn'u. Onunla bütün gün oynuyorum.
Ay.
Artık.
Ada gel tamam, baban şişirir, belki havası inmiştir. Kamber patladı mı unicorn? Ay bir bakayım şöyle. Gerçekten patlamış. Kamber bu nasıl patladı?
Unicorn otomatikman karette karette oldu, bakar mısın?
Sen mi patlattın? Sen mi patlattın?
Karette karette oldu.
Karette karetteye benzemişti Kamber. Sen mi patlattın? Bak ağlıyor. Bak bak arkanda ağlıyor.
Ya ben bilmeyerek ellerim geçe geçti, avucum geçti.
Ay Kamber koca çocuk gibi unicorn'un üstüne mi bindin? Tamam Ada gel, ben bunu yapacağım sana. Ada paketin içerisinden yapıştırıcı bantları çıkmıştı. İyi ki de saklamışım. Gel Ada, baban havuzdan çıktıktan sonra onları bantlasın. Hadi gel biz Nilo'nun evini yapalım anneciğim. Hadi koş koş koş. Tamam hadi bakalım.
Ada inşallah Zeytin gelmez. Oyuncaklarımızı kaçırmaz. Bak Zeytin gelmez dedim ya, bak nasıl geliyor. Neyse Zeytin orada cips yiyor şimdi. Biz de oyunumuzu kuralım.
Ama kimin çıktı?
Ay Nilo'nun evi çok güzel olacak. Bahçesi vardı yeşil, şöyle önüne seriyorduk. Bahçesi nerede Ada?
Burada.
İşte bahçesi. Sen getir bana, ben bahçesini yapayım. Bir de bana küçük birkaç tane şey Lego parçası ver Ada. Lego parçasıyla da birleştirelim bunları, tamam mı? Heh, o zaman ayrılmazlar. Bu çatısı, bunu en son takacağız Ada.
Burada yatakları.
Yataklarını da kurarız şimdi. Bence çatısını kurmadan yatakların içerisine koyalım. Ne dersin?
Ama bloklar yok maalesef.
Aa, bloklar nerede? Blok olmadan üst kata çıkamayız. Tek kat olur o zaman. Tek katlı olur.
Evet.
Gel gel, dur şunları bir dökelim. Aa, nereye küstün? Neden küstün? Ada sen de hep küsüyorsun. Gel gel buraya. Ada gel. Gel. Gel tamam, blokları vereceğim ben.
Aa, buradaymışlar.
İşte Ada bloklar. Bak bloklar yok diyor. Küsüyor gidiyor arkadaşlar. Bloklar kutunun içerisinden çıktı. Şuraya direğini koyalım. <laughs> Tamam.
<laughs>
Hangisini yapacaksın? İki katlı mı yapacaksın Nilo'nun evini?
Evet, masası.
Arkadaşlar uzun zamandır da Nilo'nun evini yapmıyorduk. Bence çok güzel olacak. Ne dersin Ada? Hatta bir sonraki videoda Nilo'nun evini daha büyük yapalım, tamam mı?
Olur.
Bundan sonraki videoda arkadaşlar Nilo'nun evini daha büyük yapacağız. Hem de evin içerisinde yapalım, hava rüzgarlı. Hava rüzgarlı olunca olmuyor arkadaşlar. Zeytini de bağlamadık ya Ada.
Oh, anne, sanırım sen bir şey unuttun.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Götürelim Ada. Buradaki evler yeter. Nilo'nun evini mi götürüyoruz?
Evet.
İyi hadi Nilo'nun evini kuracakmışız. Tamam. Ay döktün hepsini. Ay arkadaşlar döke döke gidiyor. Dur ben topluyorum getiriyorum. Hepsini döke döke gitti. Şaşkın bu kız ya. Birazcık dikkatli olsan ne olur sanki. En azından tablet bakmaktan iyidir. Hadi bakalım. Nilo'nun evini kuralım. Ada, Nilo'nun evini köpeğe kurduktan sonra havuzda yüzdürelim mi?
Olur, ben zaten öyle düşünmüştüm.
Harikasın. Bakalım eksik parçalar var mıymış? <laughs> Aa, Ada, bir bebek ağlama sesi geliyor.
Evet.
Ya kim ağlıyor? Ada bu Barbie mi İpek mi?
Bence İpek. Çünkü İpek en fazla o ağlar.
<laughs> Beni oyuna çağırmadılar. Aşk olsun, küstüm size. <laughs> Aa,
Oynamıyoruz Barbie.
Allah Allah, sesi geliyor ama bir ağlama sesi geliyor. <laughs> Ada, Ada çabuk koş. Sesler ağacın o taraftan geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Ada'nın ağlayan bebeğini bulacağız. Bakalım hangisi ağlıyor. Kızım nereye gidiyorsun? <laughs> Ay Barbie neredesin? Ağaçların arkasına falan mı saklandın?
Burada Barbie.
<laughs>
Barbie senin burada ne
Aa, ay inanmıyorum, gerçekten bu Barbie. Kız Barbie alacağın olsun, ne işin var burada, bize niye haber vermedin?
Kurbağacık. Yavru kurbağa.
Ay beni burada bıraktınız. Güneşin altında yandım bütün gün. <laughs> Bronzlaştım. Şu halime bakın, acilen kuaföre gitmem lazım kızlar.
Dur ben seni alayım.
Ay al beni hadi iş. Beni unuttunuz burada. Ay Barbie ne güzel işte güneşlenmişsin.